Ay yetişemeyeceğim ya. Vallahi yetişemeyeceğim. Çok geç kaldım ya.
Hiç maraton falan var mı sende?
Yok, bu ilk. Hazırız Demir Bey.
İddialı mısın?
Pardon.
Gökçe nerede kaldı ya? Ha, geldi.
Ben, ben geldim. <laughs> Ay, biraz geciktim, kusura bakmayın.
Geldi.
Gelmeyeceksin sanmıştık biz de. Ay hiç kaçırmayayım Eylem Hanım, yani koşmak bu hayatta en çok sevdiğim şey.
Ha güzel. O zaman bu senin numaran. Ha.
Ay gerçekten mi?
Güzel oldu ha.
Çok teşekkür ederim Demir Bey.
Hazır mıyız?
Evet. <laughs> Ne yapıyoruz? Dikkat! Ay beni olimpiyat takımına çağırmışlardı biliyor musunuz? Ama ben ayağımı burktuğum için gidememiştim. Yani benim için bir yelken bir de koşu. İkisinin de yeri çok özel.
Ha ne güzel.
Evet. Ay, hatta ben şey yapayım ya. E, arayı açayım. Finişin orada görüşürüz.
Hadi canım, o kadar iddialı mısın?
<laughs> Yani boşuna olimpiyat takımı alın. <laughs> Ama gençtik tabii o zaman. Neyse ben kaçtım. Görüşürüz.
Vallahi gidiyor.
Alo.
Kaan neredesin?
Gökçe inanmayacaksın, yoldayım da benzinim bitti, geliyorum hemen.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok vallahi niye şaka yapayım, gayet ciddiyim. Hallettim ama geliyorum şimdi.
Ay hiçbir şey demiyorum sana Kaan ya. Hadi bir seferde çalış ne olur hadi. Ya hayır yapma ne olur yapma hadi. Şimdi değil şimdi değil. Ya hadi hadi hadi. Ha.
Çalış ya çalış. Ya of. Ay yapma bana bunu ne olur ya. Ne yapacağım ben ya? Bin tane de kablo var.
Gökçe. Hayırdır?
Ay Demir Beyciğim. Şey ya ben arayı fazla açmışım. Arabayı da buraya çekmişim. Öyle yağına suyuna bakarım, bir şey yok yani. Ay. E, işte finish de şurası zaten. Bence gidelim.
Hadi. Senin bu kadar hızlı koştuğunu bilmiyordum.
Ay <laughs> vallahi ben de bilmiyordum. Ay.
Ne, ne yapıyorsun, iyi misin?
Ay ben ne yaptım biliyor muyum Demir Beyciğim? Ya şey zaten söylemiştim ben. Ay, evden işe koşarak geliyorum ya ben. Böyle bazen haftada bir. Ama yani e, kondisyonum da şey olmuş böyle ara verince. De, gerçi on iki kilometre nefsi var. Ay çok mu var daha?
Yok, finish orada bak, gördün mü?
Güzel.
Oğlum, oğlum sen nereden çıktın?
Oğlum o sonuna kadar koş ama şurada dinleniyordu.
Allah Allah. Neyse Gökçe Hakan, Hakan Gökçe. Etrafımı deliler sarmış.
Ben bittim ama ya.
Ha? E, dur istersen artık.
Yok duramam.
Ya neyi zorluyorsun? Bitirmek zorunda değilsin.
Hayır zorundayım, bitireceğim.
Ödülün peşinde misin?
Ödül mü var?
Tabii canım, beş bin lira birinciye.
Ne?
Motora bağladı.
Başardım, başardım, başardım. Hayatımda ilk defa bir şey başardım. Ay, çok özür dilerim heyecandan. Tamam. Ay inanamıyorum ya. Ben mi birinci oldum? <laughs> Ay çok teşekkür ederim ya.
Tebrikler.
Çok mersi. Ee, <clears throat> ben şimdi bu ödülü beş bin lira değil mi? Çok iyi. Şey yapayım. Ee, <laughs> vakfınıza bağışlıyorum. Şey diyeceğim. Vallahi kupa benim. Kupayı kimseye vermem. Benim.
Hak ettin artık.
Allah'ım ya. Ben şimdi bu adama aşık olmayayım da kime olayım?
Şampiyon.
Ay içim geçmiş.
<laughs> İyi misin? Gökçe, istersen git bir yüzünü yıka. Ha?
Ay koştuk tabii toz toprak oldum değil mi?
Yok toz toprak değil de sanki böyle biraz aşık gibisin.
Ay. <laughs> Demir Beyciğim nereden çıktı ya?
Gökçe, kalpler diyorum, kalpler.
Hangi kalpler?
<laughs> Yüzündeki kalpler.
Yüzüm.
Aha.
Ay inanmıyorum ya. Of.
Deli kız.